Aşık Kahraman'ın şiiri. Hey ağalar, nasıl diyem derdime, bu zulmün sonu arşa dayandı. Ermeni İslam'ı gırdı taladı, mazlumun amanı arşa dayandı. Galonun köyünü bastı cenk açtı, mitralyoz tüfenkle ot ateş saçtı. Ana evladıyla dağlara kaçtı, Sebinin figanı arşa dayandı. Mevla'nın takdiri erişti başa, sahip çıkmadı kardeş kardeşe. Üç yüz altmış canı attı ataşa, koptu Nuh tufanı arşa dayandı. Bir cenaze gördüm kan olmuş yüzü, hortlamış kenara sıçramış gözü. Üç yüz altmış canın sönmemiş közü, yanan can dumanı arşa dayandı. Bir yiğit vurmuşlar parmaklar gamış, kaçarken düşmanlar yolunu kesmiş. Ermeniler tike tike doğranmış, hançer kılıç kanı arşa dayandı. Bir gelin gördüm ayağa kalkmış, sandım ki canlıdır gözüme bakmış. Ermeni çiviyle direğe çakmış, mismar çivi ünü arşa dayandı. Bir hamile kadın davranmış kaça, Ermeni eylemiş hep parça parça. Kılıç ile vurmuş bölünmüş kalça, akan kızıl kanı arşa dayandı. Çocuğu karnından çıkarmış bakar, can teslim etmeden süngüyü takar. Bebeğin figanı dağ taşı yakar, dağın taşın şanı arşa dayandı. Tanrı Ermeni'ye vermiş fırsatı, katliamlar yapıp kırar milleti. Ruzi kıyamete kaldı müddeti, intikamın günü arşa dayandı. Kahraman kan ağlar bir serin duman, çatan bu zaman ki ol ahır zaman. İslam'a yer olsun ahirette iman, kafirin isyanı arşa dayandı. Kafirin isyanı arşa dayandı.